I'm a mess, wanna guess how I gonna lose stress. I'm a mess, you're a guess, do you?
Vardı.
Yani o kadar parayı nereden buldun?
Buldum. Üzerimde de 12.000 dolarım var.
Sen bizsiz iş mi yapıyorsun gerçekten?
Evet.
Ha, bunu cidden yapıyor musun?
Abi camları siliyorum 100 dolara.
Senin pedere dolandırdım. Var ya kilisedeki.
O senin anneni kutsasın toprak.
Sen bana dedim ki
Ananı sikeyim. Ananı sikerim senin. Senin ananı sikerim.
Benim ben Carl benim.
Ha, Humi.
Benim homie.
Senin o ananı sikeyim. Ne yapıyorsun burada? Orospu evladı. Çok korktum.
Parlaya parlaya geliyorum bir de amına koyayım seni.
Homie ben de korktum.
Aklım çıktı.
You really? You really?
Ya bir oturtmadınız arkada.
What the fuck?
Alt tarafı yanıma gel diye bağıracaktım.
Allah
Çok ayıp değil mi ya?
Humi yani bana... Ah, Mirkelam benim anamı sikecek.
Arabayı ben kullanayım ne olur.
Teşekkür ederim.
Şimdi ne haber? İyiyim canım benim, teşekkürler. Sen nasılsın? Alan Blaze. 9F. Damn. God damn right there.
Sopası düştü.
Ne oluyor orada?
Sopası düştü.
Görmüyorum. Ne oluyor? Görmüyorum. Yap bir şeyler.
Sopası düştü. Çok yakınım, görüyorum.
Oku bir şeyler daha oku. Git.
Bismillah, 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 bismillah.
Yemin ediyorum büyüleyici bir sesin var. Çok teşekkürler. Hey hey. Daha fazla. Allah seni çarpacak orospu çocuğu, öyle dua mı okunur?
Orospu çocuğu korkudan hızlı hızlı okuyorum, ne yapayım?
Şu adamı alıp kaçabilecek var mı? Görmüyorum.
I'm a mess, wanna guess how I gonna lose stress. I'm a mess, you're a guess, do you?